Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Evet, Yortan beldesinde yaklaşık 15 yıldır belediye başkanlığı yaptı ve ardından bir dönem ara verdi. Özel idarenin neredeyse bel kemiği oldu Sayın Yılmaz Tiryaki ve tekrar siyasete merhaba dedi. Evet Sayın Başkanım, 15 yıl belediye başkanlığı yaptınız Yortan'da. Dediniz ki biraz da bürokrasiyi deneyeyim. Özel idarede de ciddi bir görevler yaptınız.
Evet.
Ve tekrar şimdi siyasete merhaba dediniz.
Evet.
Nereden hasıl oldu bu?
Şimdi tabii yeni bir dönem, yeni bir süreç. Tabii ben buradan öncelikle Yortan halkına teşekkür ediyorum. Onlar hizmet yaptığımız, görev yaptığımız 15 yılı unutmamış olacaklar ki çok yoğun teveccühte bulundular. Allah mahcup etmesin, bir yola çıktık. Burada ben öncelikle benimle birlikte hem beldede hem ilçede bu göreve talip olan arkadaşlara öncelikle başarılar diliyorum. Allah kolaylıklar versin. Belediye başkanlığı çok zor, çok meşakkatli iştir. Tabii bu yolun sonunda kazanan beldemiz olsun, ilçemiz olsun diyorum. Tekrar arkadaşlara karşılarına çıkaracak tüm zorluklara Cenab-ı Allah dayanma gücü versin.
Sayın Tiryaki, Yortan biraz ötelenmiş bir yer olarak görülüyor. Bu dönem böyle bir farkındalık oluşturacak mısınız? Allah size nasip ederse, Yortan halkı size bu yetkiyi verirse, biraz Yortan'da böyle bir kaderini kırılmışlık noktasında bir farkındalığı ortaya koymayı düşünüyor musunuz?
Tabii şimdi Yortan öncelikle 1995 yılında belde oldu. Belde olduktan sonra ilinde, ilçesinde, bölgesinde kendini tanıtmaya başladı. Tabii Yortan her şeyden önce ilçenin uç beyi diyelim, en uç noktasında. Tabii medeniyet demek yol demek. Biz bu anlamda görevi tamamladığımız dönemde bölgemiz için, özellikle beldemiz için çok önem arz eden Karabük Bartın Liman Yolu projesi vardı. Duble yol projesi kapsamında projelendirildi. Yatırım programının alınması zamanında bizim dönemimiz kifayet etmedi, yetmedi. İnşallah yol demek medeniyet demek. Bu yolla birlikte Yortan'ın, bölgenin ben ufkunun tekrar yeniden açılacağını ve bölgeye çok büyük katkı vereceğini düşünüyorum.
Evet. Peki bu soru sorulmaz da seçimi kazanacak mısınız?
Tabii.
Gözünüz kesiyor mu? Yani inanıyor musunuz?
Tabii bu yola talip olmanın öncelikli ana kaynağı inanç. İnanmasak biz bu yola çıkmazdık.
Evet.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.